Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün biraz soru çözümü yapacağız. Aslında soru çözümü derken biraz doğru yanlışlarla başlamak istedim. İklim konusunu yeni bitirdik biliyorsunuz ki. Ee, rüzgarlardan bahsettik, e, nem faktöründen bahsettik e, orada. İklim çeşitliliğinden bahsettik. Uzun bir konu ve çok temel bir konu açıkçası. Ee, çok iyi bilmemiz gerekiyor. İnşallah sizler de evde videoları izleyip e, anlayamadığınız yerler için tekrar belki geriye alabilirsiniz. Biraz soru çözebilirsiniz. Belki birazcık daha anlaşılır duruma gelebilir. Ama çok önemli bir konu, onu söyleyeyim. Yani coğrafyanın temeli diyebiliriz. Şimdi ben biraz doğru yanlış sorusu yapmak istedim. Sizi ilk başta çok zorlamak istemedim. Bir de online ders olduğu için hani anlaşılamayan noktaları sormak da sizin için çok mümkün olmuyor. Bir başlayalım bakalım. Umarım etkili olur. Yazıları da umarım okuyabiliyorsunuzdur. Ee, okuyamazsanız da ben zaten okuyacağım size. Normal bir hızla okumaya çalışacağım. Bazen hızımı alayıp hız, alamayıp hızlanırsam kusura bakmayın lütfen. Evet, soruları okuyorum. Atmosferi oluşturan gazları dünyanın çevresinde tutan yer çekimidir. Doğru. Karbondioksit oranı e, denizlerin üzerinde ve yüksek yerlerde daha fazladır. Yanlış arkadaşlar, tam tersi. Karbondioksit oranı alçak alanlarda, yani hava sirkülasyonunun olmadığı e, alanlarda, e, su kaynaklarının olmadığı alanlarda daha azdır. Sıcaklık, basınç, bakın sıcaklık, basınç, rüzgar, nem, yağış gibi atmosfer olaylarına iklim elemanları denir. Doğru. Güneşten gelen enerjinin tümü yeryüzüne kadar ulaşır. Arkadaşlar dünyanın şeklinden dolayı güneşten gelen enerjinin tümü dünyaya ulaşamıyordu biliyorsunuz ki. En iyi yalan, alan, yani yer kürenin en iyi güneş alan noktaları ekvator çizgisine yakın olan yerlerdi. Ama kutuplar mesela e, dünyanın küre şeklinde olmasından dolayı güneş ışınları buraya gelene kadar daha fazla yol kat ediyordu. Dolayısıyla buralarda daha az güneş ışığı alabiliyordu. Güneşten gelen enerjinin tümü yeryüzüne tabii ki ulaşmıyor. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Işınların düşme açısı küçüldükçe atmosferdeki yolu kısalır. Aslında bunun tam tersini söylemek daha mantıklı ve şu soruyla çok alakalı. Tekrar söylüyorum, dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınları her noktaya aynı açıyla gelmez. Güneş ışınları dünyaya, yani atmosfere girene kadar belli bir enerji kaybına uğrarlar. Eee doksan derecelik açıyla tek ulaşabildiği yerler ekvator çizgisi üzerindeki yerlerdir. Bunun dışındaki yerlere açılarını küçülterek giderler. Mesela ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınları açılarını küçülterek gider. doksanla başladık diyelim burada kutup ekvator noktasından kutuba doğru giderken seksen dokuz, seksen sekiz, seksen yedi, seksen altı diye devam eder ve artık Kutup noktasına geldiğinde sıfır dereceyle gelmeye başlarlar. Zaten kutupların bu kadar soğuk olmasının ve aynı zamanda alacakaranlık kuşağında olmasının nedeni de budur arkadaşlar. Işınların düşme açısı küçüldükçe atmosferdeki yolu kısalır değil de atmosferdeki yol uzadıkça ışınların gelme açısı küçülür desek daha mantıklı olur. O yüzden bu cümle yanlış bir cümle oluyor. Birim alana düşen enerji miktarı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azalır. Doğru. Benim şu an anlattığım şeyle çok alakalı. Birim alana düşen enerji miktarı ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azalıyor. Bunun da sebebi dünyanın küresel şekli dedik. Güney yarımkürede en sıcak aylar Ocak ve Şubat. Arkadaşlar doğru. Biliyorsunuz ki kuzey yarımkürede yaz yaşanırken güney yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz yaşanırken kuzey yarımkürede de yaz yaşanıyordu. Kış yaşanırken yaz yaşanıyordu. Umarım doğru söyleyebilmişimdir. Dolayısıyla biz Ocak ve Şubat aylarında kuzey yarımkürede kışı yaşarken güney yarımkürede de Ocak Şubat ayları yaz ayları oluyor. Yani bu bilgi de doğru bir bilgi olacak. Gün içerisinde en düşük sıcaklık güneşin doğma anına en yakın vakittir. Arkadaşlar sabah beş gibi e, böyle üşüdüğümüzü hissederiz. Üzerimizdeki yorgan bize yetmez. Ya da işte kalkıp bir su içmek istediğimizde uuu, titremeye başlarız. Ne kadar soğukmuş deriz. Gerçekten de günün en soğuk anı sabaha karşı olan bu dört beş altı civarlarıdır. Güneş henüz doğmamıştır. Peki neden bu kadar soğuktur? Güneş battıktan sonra, yani normal şartlarda güneş diyelim yedide sekizde dokuzda batsın. Battıktan sonra sabaha kadar geçen sürede yer küre soğur ve o soğumayla birlikte yer kürenin en soğuk olduğu anda sabaha karşı olan bu saatlerdir. Yani bu cümle doğrudur. Günün içerisinde en düşük sıcaklık güneşin doğma anına en yakın olan, yani sabah dört, beş, altı civarları, sabaha karşı dört, beş, altı civarlarıdır. Tabi her yerde güneş aynı anda doğmuyor biliyorsunuz ki. Kimi yerlerde beş buçukta doğuyor, kimi yerde altıda, kimi yerde yedide doğuyor. sekize doğru doğduğu yerler bile olabiliyor. Ona göre değişiklik gösteriyor tabii ki. Dokuzuncu sorudayım. Evet, şöyle yapayım, iyicene görün. Dönenceler arasındaki dağların güney yamaçları güneş ışınlarını daha dik açıyla alır diyor. Arkadaşlar her iki dönence için bunu söyleyemem. Çünkü her iki dönencenin konumu çok farklı. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürede, Oğlak dönencesi e, güney yarımkürede. Şimdi yengeç dönencesi için belki bunu söyleyebilirim. Evet, yengeç dönencesini yani şöyle çizdiğimde yirmi üç derece yirmi yedi dakikadadır biliyorsunuz ki. Şimdi yengeç dönencesinin güney yamaçları evet doğru, güneş ışınlarını dik alır. Peki Oğlak dönencesinin güney yamaçları dik alacak mı? Hayır, çünkü kutuplara yakın olan noktayı gösteriyor. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olmuş oluyor. Evet, yengeç dönencesi için bu doğru, bilgi doğrudur ama oğlak dönencesi için doğru değildir. Her ikisi için söyleyemiyorum. Yükseldikçe sıcaklık bir sant, yüz metrede bir, bir santigrat derece azalır. Arkadaşlar yüz metrede bir sıfır virgül beş santigrat derece azalıyor biliyorsunuz ki. iki yüz metrede bir, bir santigrat derece azalabilir. Bilgi kısmen doğru. Dolayısıyla doğru kabul edemiyorum. Tekrar söylüyorum. Yerden yükseldikçe Sıcaklık her yüz metrede bir ee, sıfır virgül beş santigrat derece azalır. Her iki yüz metrede bir, bir santigrat derece azalacaktır. O yüzden bu bilgi iki yüz metrede bir olmalıydı. O zaman doğru kabul edilebilirdi. Yanlış. İki basınç merkezi arasındaki mesafe az ise rüzgar şiddetli eser. Arkadaşlar rüzgar neydi? Basınç merkezleri arasındaki farktan kaynaklanan bir olaydı. Bu basınç merkezleri arasındaki mesafe uzarsa rüzgarın şiddeti azalıyor. Basınç merkezleri arasındaki mesafe azalırsa rüzgarın şiddeti artıyordu. İki basınç merkezi arasındaki mesafe az ise rüzgar şiddetlidir. Doğru arkadaşlar. Denizden karaya doğru esen rüzgarlar kışın ılıtıcı. Doğru. Ne demiştik? Karaların ve denizlerin ısınma ve soğuma oranları aynı değildi. Yaz geldiğinde ilk karalar ısınıyor, sonra denizler ısınıyordu. Kış geldiğinde de ilk karalar soğuyor, sonra denizler soğuyordu. Mesela düşünelim, burada kış diyor mesela, değil mi? Kışın karalar daha soğuk, denizler daha sıcaktır arkadaşlar. Çünkü denizler karalara göre daha geç soğurlar. O yüzden de kışın denizlerden karaya doğru esen rüzgarlar ılıtıcı bir etki yaparken yazın ise e, karalar daha erken ısındığı için, denizler daha geç ısınacağı için yazın ise denizlerden karalara esen rüzgarlar serinletici bir etki yaparlar. Yani bu bilgi doğru olmuş oluyor. Kanada'nın doğu kıyıları Gulf Stream soğuk su akıntısı nedeniyle soğuk bir iklim yaşar diyor. Arkadaşlar Kanada zaten bulunduğu enlem derecesi nedeniyle bir nebze soğuk bir yer. Fakat bu soğuk su akıntıları biliyorsunuz ki e, özel bir etki yaratıp soğuk yerleri daha sıcak, sıcak yerleri de daha soğuk hale getirebiliyor. Burada da Gulf Stream dediği aslında bir sıcak su akıntısıdır. E, ama Kanada'nın doğu kıyılarını etkilemez. Kanada'nın doğu kıyılarını etkileyen soğuk su akıntısı Labrador'dur. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olmuş oluyor arkadaşlar. Kanada'nın doğu kıyıları Gulf Stream soğuk su akıntısı değil, Labrador soğuk su akıntısı ile soğuk iklim yaşar. Aynı sıcaklık değerine sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izoterm denilir. Evet arkadaşlar, bu konuyu öğrenmiştiniz. İzoterm eğrilerini aynı sıcaklık noktasına bağlı eğriler birleştirildiğinde izoterm eğrileri çıkarılıyor. Genel olarak kuzey yarımkürenin Kuzey yarımkürenin sıcaklık ortalamaları güney yarımküreden fazladır. Doğru, kuzey yarımkürede karalar denizlere göre daha fazla yer kapladığı için ve karalar denizlere göre daha çabuk ve daha çok soğuya ısınabildiği için kuzey yarımkürede sıcaklık ortalamaları güney yarımküreye göre daha fazladır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bunun da nedeni Karaların güney yarımküreye oranla kuzey yarımkürede daha fazla olmasıdır. Karalar sıcaklığı kendi bünyesinde daha fazla toplayabilmektedir bu yüzden. Sıcaklık arttıkça, artınca basınç da artar. Arkadaşlar sıcaklık artarsa basınç artmaz, azalır. Neden? Çünkü ısınan hava genleşir ve yükselmeye başlar. Genleşip yükselen havanın da basıncı azalır arkadaşlar. Nerenin basıncı fazla olacak? Soğuyan havanın. Soğuyan hava ağırlaşır ve aşağıya doğru bir baskı uygulamaya başlar. Yani yoğuşma dediğimiz şey olur. Biz de burada basıncın soğuk havada daha fazla etkili olduğunu görebiliyoruz. Evet, on yedinci soruya geldim. Yer çekimi arttıkça basınç artar, yer çekimi azaldıkça basınç azalır. Doğru arkadaşlar, yer çekimi belli bir basınç yaratır. Artarsa basıncı arttırır, azalırsa basıncı azaltacaktı. Rüzgarı oluşturan temel faktör basınç farkıdır. Doğru, rüzgarın tanımını yaparken demiştik. E, iki merkez, basınç merkezi arasındaki fark rüzgarı yaratır demiştik. Bu rüzgarı oluşturan temel fark basınç farkıdır. Doğru. Rüzgarlar arasında en düzenli ve sürekli esen rüzgarlar kutup rüzgarlarıdır. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. En düzenli esen sürekli rüzgar kutup rüzgarları değildir. Burada batı rüzgarlarını ve alizelerini buna göre daha düzenli gösterebiliriz. Atmosferdeki nem oranı her yerde aynıdır. Arkadaşlar atmosferdeki nem oranı su kaynaklarıyla paraleldir. Eğer su kaynakları yoksa nemden bahsedemeyiz, değil mi? Ya da yoğuşma yoksa nemden bahsedemeyiz. Dolayısıyla atmosferin her yerinde nem aynı miktarda değildir. Nasıl sıcaklık aynı değilse e, nem de aynı olamayacaktır. Çünkü tamamen bu su kaynakları veya başka birkaç etmene bağlıdır. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış olmuş oluyor. Rüzgar esiş sıklıkları rüzgar frekans gülü diyagramları ile gösterilir. Doğru. Rüzgar esiş, esiş sıklıkları rüzgar gülüyle gösterilir arkadaşlar. Bu doğru bir bilgi. Mutlak nem miktarı maksimum nem miktarına eşit olursa hava doyma noktasına ulaşır ve bağıl nem yüzde yüz olur. Doğru arkadaşlar. Bir daha okuyorum. Mutlak nem miktarı maksimum nem miktarına eşit olursa, yani havanın içindeki nem oranı alabileceği maksimum nem oranına ulaşırsa diyor, hava doyma noktasına ulaşır. Doyma noktası neydi? Yağışa hazır hale gelir ve bu da bağıl nemi yüzde yüz arttırır. Bağıl nem neydi? Ee, yağmurla e, yani yağışla doğru orantılı bir birimde. Mutlak e, özür dilerim. E, bağıl nem arttıkça ne olurdu? Havanın yağış ihtimali artardı. Bir daha söylüyorum. Bağıl nem arttıkça havanın e, yağış olasılığı, yağma olasılığı artacaktı. Yağış bırakan bulutlara minibüs bulutları denilir. Doğru. Minibüs bulutları yağış bırakan bulutlardır. Soğumanın çok şiddetli olduğu yerlerde havanın temas ettiği yüzeylerde buz kristalleri şeklinde oluşan yoğuşmaya kırç denir diyor. Yanlış arkadaşlar. Kırağı olacaktı.
Bir daha okuyorum. Soğumanın çok şiddetli olduğu yerlerde havanın temas ettiği yüzeylerde buz kristalleri şeklinde oluşan yoğuşmaya kırağı denilir. Yani bilgi yanlış olmuş oluyor. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında oluşan yağışlara cephe yağışları denilir. Doğru, sıcak ve soğuk hava karşılaşırsa ben, ben buna cephe yağışı diyordum. Bunu da videoda anlatmıştık. Atmosferdeki su buharının sıvı veya katı hale geçmesine yoğuşma denir. Doğru arkadaşlar. Belirli bir sıcaklıkta hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarına mutlak nem denir. Bir daha okuyorum. Belirli bir sıcaklıkta hava kütlesinin alabileceği en fazla nem miktarına mutlak nem denir. Hayır arkadaşlar, maksimum nem olacaktı. Maksimum nem en fazla alabileceği nem miktarıdır. Dolayısıyla bilgi yanlış olmuş oluyor. Tropikal rüzgarlara benzeyen ancak daha dar alanlarda etkili olan rüzgarlara tayfun denir diyor. Arkadaşlar, tropikal rüzgarlara benzeyip daha dar alanda etkili olan rüzgarlar tayfun değildir, tornadodur. Tornadonun diğer adı hortumdur. Dolayısıyla bu bilgi tornado yani hortum bilgisine aittir. Tropikal rüzgara benzer ama daha dar alanlarda faaliyet gösterir. Tornado yani hortum. Ee, Samyeli Türkiye'de güney ve güneydoğudan esen rüzgardır. Doğru, ısıtıcı etki yapan, ısıtan bir rüzgardır Samyeli. Ee, Kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için izoterm eğrileri daha fazla girinti çıkıntı yapar. Doğru. Kuzey yarımkürede güney yarımküreye oranla daha fazla kara vardır. Kara parçası vardır. Bu da demiştik ya, karalar daha hızlı ısınır, daha fazla, daha çabuk soğur diye. Bu da izoterm eğrilerinin girinti çıkıntılarının daha fazla olmasına neden oluyordu. Ee, arkadaşlar. Akdeniz ve Karadeniz'de ılıman ik-, e, iklim iç kesimlere sokulamaz. Doğru arkadaşlar, Akdeniz ve Karadeniz'de e, bulunan dağlar, sıra dağlar, Karadeniz sıra dağları ve Akdeniz sıra dağları, mesela Toroslar, e, kıyıya paralel uzandıkları için buradaki deniz etkisini iç kesimlere girmesini engellerler. Hem Karadeniz'de durum böyledir hem Akdeniz'de. Neden? E, dağlar denize paralel uzandığı için e, kıyılardaki nemli havanın içlere girmesini engeller. İç kesimlerinin bu kadar karasal iklimi yoğun bir şekilde yaşamasının nedenlerinden biri de budur. Kuzeyde ve güneydeki dağların ılıman etkisi, etkiyi yani deniz etkisini içlere sokmamasıdır. Yani bu doğru bir e, bilgidir arkadaşlar. Kuzeye bakan yamaçlarımız daha sıcaktır diyor. Arkadaşlar bizim dünya üzerindeki konumumuzu, coğrafi konumumuzu yani matematik konumumuzu düşündüğümüzde kuzey yarımkürede yani dünyanın neresinde yer alıyorum? Şurasında. Burada kuzeye bakan yamaçlar daha sıcak değil daha soğuk olacak. Dolayısıyla bilgi de yanlış olmuş oluyor. Dünyanın üzerindeki Türkiye'nin coğrafi konumundan dolayı güneye bakan yamaçlar sıcak, kuzeye bakan yamaçlar her zaman soğuktur. Doğuya gittikçe sıcaklık azalır. Arkadaşlar Türkiye'de doğudan batı, batıdan doğuya doğru gittikçe doğru sıcaklık azalır. Bunun da en önemli etkeni yükseltidir biliyorsunuz ki. Yükselti artar batıdan doğuya doğru gittikçe, bu da sıcaklığı azaltır. Doğru bir bilgi. Kıyı bölgelerimiz Nemin etkisiyle daha karasaldır. Arkadaşlar yanlış bir bilgi. Çünkü kıyı kesimlerinde nem daha fazladır. Dolayısıyla karasallık daha azdır. Bu da yanlış bir bilgiyi gösteriyor. Arkadaşlar tümünü bitiremedim. Daha e, şurada bakın elliye kadar uzanıyor bu sorularımız. Ama e, videomuz bir on beş dakikayı buldu. E, bir sonraki videoda eğer çekebilirsek geri kalanı çekip devam edeceğim. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. Teşekkürler.